Maalesef e, belki basın yayın faaliyetlerinin, belki kontrolsüz internetin, şifreli kanalların, izlenen dizilerin, yapılan filmlerin çok yaygınlaşması neticesinde Kur'an'ın belli esasları da gevşemiş durumda maalesef. Sanki sıradanmış gibi Müslüman, yani zina etmek bir insan Allah korusun, imanı bünyesindeyken zina edebilir mi? Edemez. Efendimiz öyle buyuruyor. La yezni zani hine yezni ve huve mumin. Bir kimse müminken, Müslümanken zina edemez diyor Efendimiz Aleyhisselam. Terk eder bedeni, kalbini terk eder. Tövbe ettikten sonra imanı, Allah tövbeyi nasip eder mi bilmiyorum. Bazen günahı işlerken Azrail Aleyhisselam bir geliyor, bitti. Her şey mahvoldu. Tekrarı yok, bir dahası yok, özrü yok, pişmanlığı yok, hiçbir şey yok, bitti. Ebedi cehennem, Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza buyursun. Şimdi sanki böyle çok etrafta görünce sanki şeymiş gibi, normal bir şeymiş gibi, sıradan bir şeymiş gibi, yapılabilirmiş gibi, vallahi ateştir aziz kardeşlerim. Billahi ateştir, dokunmak ateştir kıymetli kardeşlerim. Allah korusun, aman bu hususlarda çevreden, bu hususlarda basın yayın matbuattan, bu hususlarda efendim sosyal medya mecralarından çok görmekten dolayı etkilenip de bunların ağırlığı, haramlığı gözümüzde hafifleşmesin. Bu bir felakettir Allah korusun. Allah'ın emirlerinde bir değişiklik yoktur. İndiği gibi haramlar aynı ağırlıkta devam etmektedir. O zaman da haram, günümüzde de haram. Helalleşmedi. Gözümüze Efendimiz Aleyhisselam'ın döneminde de harama bakmamak esastı. Bugün de harama bakmamak esas. Ayet olduğu gibi duruyor. Kullil müminine yaguddu min ebsarihim. Söyle mümin erkeklere gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, kıssınlar ayeti. Irzlarını, namuslarını, iffetlerini korusunlar ayeti duruyor ilk gün indiği gibi. Kıymetli kardeşlerim.